Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam yine <laughs> evet, uzun aradan sonra Murat Yayınları'nın Türkiye geneli denemesini çözeceğim. Pardon, Türkiye geneli değil, Murat Yayınları'nın birinci denemesini çözeceğim. Murat Yayınları ile ilgili daha çözüyorum çalıştığım için. Çoğunuzun ulaşamayacağı sorular olduğu için bu yıl bu yine sorularıyla başlayacağız. Online yaptılar tabii. Online yaptıkları için de sınavda yine yani bu denemeleri online üzerinden, fotoğraf üzerinden sadece görmek. Sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar, yukarıdaki Türk devletleri ile ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlış verilir? Avarlar Hristiyan, Hazarlar Muslim, Hunlar Göktengri, Uygurlar Budist, Kutluk Maniheizm. Şimdi biz burada hep şunu ezberliyoruz. Diyoruz ki Uygurlar Maniheizm dini benimsemiştir. Bu yüzden yerleşik hayata geçmiştir. Standart olarak ezberlediğimiz hep bu şekilde. Ancak buradaki farklılığımız şu arkadaşlar. Uygurlar aynı zamanda Konfüçyüsizm, Çinlilere ait olan diğer inançları da benimsemiş. Sadece bu benimsedikleri inançlar içerisinde Maniheizm onların yerleşik hayata geçmelerini sağlamış. Böyle bir farklılığı var. Ama Kutluk Devleti Maniheizm dinini, inancını hiç benimsememişti. Kutluk Devleti Göktengri inancına sadık kalmış bir dönem daha sonraki süreçte Budizmi ancak Maniheizmi asla benimsememiştir. Evet, birinci sorumuzun cevabı bu durumda Edirne şıkkı oluyor arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki Türk İslam liderlerinden hangisinin elde ettiği zafer Haçlı Birliği'nin oluşmasına zemin hazırlamış? Selçuk Bey, Sultan Alparslan, Sultan Gazneli Mahmud, Kadirhan, Tuğrul Bey. Arkadaşlar tabii ki burada çok bariz bir şekilde cevabımız Sultan Alparslan. Onun 1071'deki Malazgirt zaferi daha sonra Bizans'ın Haçlılardan yardım istemesine, Gürcülerden de yardım istemesine sebep olmuştur. Bu yüzden tabii bu arada Pasinler Savaşı da yine başlangıç ama Sultan Alparslan cevabımız arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzda geçtiğimize göre üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Avrupa'da Averroes adıyla tanınan felsefecidir. Aristo'yu yeniden yorumlayıp Batı dünyasını tanıtmasına etki sağlamıştır. Yaptığı çalışmalar sonucunda güneş lekelerini ilk defa gözlemlemiş, optik ve tıp alanında çalışmalarda bulunmuş. Buna göre söz edilen İslam bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Averroes diye bilinen, Aristo'yu kendisine örnek alan, bilgi felsefesine değer veren, gerçek bilginin peşinde koşan kişi tabii ki İbn Rüşd'tür. Hatta bu yüzden İmam Gazali ile de araları böyle bir hani tatlı tatlı bir açıktır. Çünkü İmam Gazali biliyorsunuz tasavvuf dini olarak her şeyi açıklamış. İbn Rüşd ise bilime dayandırmaya çalışmıştır. Evet, cevabımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz. Rumeli'deki Ortodoks Protestan çatışması, Osmanlı'nın gayrimüslim halka uyguladığı istimalet politikası, Bitinya bölgesindeki siyasi karışıklıklar. Harika bir soru bu. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Beyliği'nin devlete geçişini kolaylaştıran unsurlar arasında yer almıştır? Arkadaşlar burada Osmanlı Devleti'nin, yani burada birinci şıkkı da hemen alıp 1, 2, 3 diye cevap veriyor. Ancak burada vermemiz gereken cevap 2 ve 3 olacak. Birincideki Rumeli'deki Ortodoks Protestan çatışması henüz Protestanlık mezhebi Osmanlı'nın beylikten devlete geçişinde, yani kuruluş döneminde, yani klasik döneminde söz konusu değildir biliyorsunuz. Reform hareketlerini biz daha sonra Orta Çağ'dan sonra Yeni Çağ döneminde göreceğiz. Bu sebeple henüz Protestanlık mezhebi ortaya çıkmadı. Ortodoks Protestan çatışmasını bu dönemde görmeyiz. Bu sebeple cevabımız 2 ve 3 olacak arkadaşlar.
Evet, bir sonraki sorumuzla devam ediyorum öyleyse. Osmanlı Devleti'nde 15. yüzyılda geliri dirlik olarak kimseye verilmeyen ve doğrudan merkezi hazineye aktarılan vergi kaynaklarına ve vergilere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu aynı zamanda çıkmış bir sınav sorusu. KPSS lisans sorularından bir tanesiydi. Cevabımız tabii ki mukatadır. Mukata geliri çok yüksek gelirli olduğu için geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklardır. Maden, orman, tuzla gelirleri gibi, liman gelirleri gibi yüksek gelirlidir. Yani halka işlemesi için verilmez. Bu sebeple mukata gelirleri doğrudan devlet hazinesine, yani has arazi değerlendirilerek doğrudan gelirleri devlet hazinesine aktarılır arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde ölen kişilerin geride bıraktığı mal ve eşyaların tespiti ve paylaşımı için tutulan defter türü aşağıdakilerden hangisidir? Tereke, mühimme, tahrir, teşrifat, şerriye, sicil. Cevabımız terekedir. Tereke mirastır aynı zamanda biliyorsunuz. Yani ölen kişinin geride bıraktığı mallara biz tereke diyoruz. Bu yüzden tereke defterlerine kayıt edilir. Mühimme defterleri aynı zamanda Divan-ı Hümayun kararlarının kaydedildiği defterlerdir. Tahrir defterleri tımar kayıtlarının tutulduğu defterlerdir. Teşrifat defterleri ise bürokratik olarak bürokrasi defterleridir. Şerriye sicilleri ise kadılar tarafından tutulan kararlardır. Yani adalet sonuçlarının yani verdiği kararlardır arkadaşlar. Karar defterleridir. Cevabımız Adana'dır diyor. Bir sonraki sorumuzda Osmanlı Devleti'ndeki uygulamalardan kişi hangilerinin taht kavgalarını önleme amacı taşıdığı savunulabilir? Ekberiyet sistemi, yani Ekber ve Erşet sisteminden bahsediyor. 1. Ahmet döneminde biliyorsunuz uygulanmış. Sancak sistemi ve kafes sistemi. Arkadaşlar taht kavgalarını önleme amacı taşıyan tabii ki ekberiyet sistemi, en yaşlı, en tecrübeli kişinin tahta geçmesidir. Böylece kavga etmeye gerek yoktur. Doğduğunuzda bir abiniz varsa tahta geçmeniz için, onun ölmesi için dua edersiniz en fazla. Kafes usulü ise yine aynı şekilde şehzadelerin saraydan dışarıya çıkmaması durumudur ki böylece herhangi bir şekilde Yeniçerilerle veya başka bir orduyla ya da başka bir devlet adamıyla işbirliği yapabilmesini engellemek amaçlanır. Böylece arkadaşlar cevabımız 1 ve 3'tür. Sancak sisteminde ise şehzadelerin yönetim tecrübesi kazanması amaçlanmıştır. Bunun taht kavgalarını önlemekle herhangi bir alakası yoktur. Benzer sorularla karşılaşırsınız. Cevabımız 1 ve 3, yani Denizli şıkkıdır. Bir diğer sorumuz da Osmanlı Devleti'nde açılan ilk modern askeri teknik okul aşağıdakilerden hangisidir?
Hendesehane, Mühendishane-i Berri Hümayun, Mektebi Harbiye, Mektebi Tıbbiye, Mühendishane-i Bahri Hümayun diye vermiş bize o dönemin Batı tarzındaki okulları 18'deki. Ancak buradaki hendesehane ilk olması açısından önemlidir. Batı tarzında açılan ilk askeri teknik okul Hendesehane'dir arkadaşlar. 1. Mahmut tarafından açılmıştır diyebileceğiz. Evet, sonraki sorumuzla devam edelim. Osmanlı Devleti'nde uygulamaya konulan ilk fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Yine çeldirici bir soru. Dikkat etmeniz gereken bir soru. Garpçılık yani batıcılık, Türkçülük, İttihadı Anasır, Osmanlıcılık ve İslamcılık. Arkadaşlar, Garpçılık yani batıcılık Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyıl itibariyle uygulanmaya başlanmıştır biliyorsunuz. Islahatlarda kullanılmaya başlanmış. Bu yüzden de batıcılık Osmanlı Devleti'nde ilk uygulanan fikir akımı olmuştur. Diğerleri ise Türkçülük, İttihadı Anasır yani birleştirme, Osmanlıcılık, İslamcılık bunlar ise 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde etkisini vermiştir. Bu yüzden aralarında bir yüzyıl kadar fark var. Cevabımız arkadaşlar Garpçılık yani Adana şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları sonucunda kaybedilen topraklardan değildir? Batı Trakya, Selanik, Ege Adaları, Girit ve 12 Ada. Arkadaşlar, Batı Trakya, Doğu Trakya, Ege Adaları, Girit, Yanya, Selanik, Makedonya, Arnavutluk Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda kaybettiği topraklardandır. Ancak 12 ada İtalya tarafından Trablusgarp Savaşı'ndan sonra Uşi Antlaşması'yla İtalya'ya emanet olarak bırakılan adalardır. 12 ada daha sonra geri alınamamış, Rodos ve 12 ada. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Lozan Antlaşması'nda İtalya'ya bırakılmış. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda Mussolini'nin yenilmesi falan biliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1947 Paris Antlaşmalarıyla Yunanistan'a bırakılmıştır 12 ada. Ege Adalarıyla 12 ada birbirine karışıyor. Ege Adalarını şöyle söyleyeyim size, Marmara'daymış gibi düşünün. 12 adayı ise Akdeniz'e doğru olduğunu unutmayın. Birbirlerinden farklı takım adalardır. Evet, bir sonraki sorumuzda ise Birinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki cephelerden hangisinde Cemal Paşa komutasındaki Osmanlı birlikleri İngiltere'ye karşı mücadele etmiştir diye sormuş. Arkadaşlar, Cemal Paşa Suriye-Filistin cephesinde görev yapmış. Ancak daha sonra Liman von Sanders'ın buraya gelmesiyle Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak o da görevinden tahliye edilmiştir. Geri dönmek durumunda kalmıştır. Yani Cemal Paşa Suriye-Filistin cephesinde savaşmış. Bu yüzden cevabımız Denizli'dir arkadaşlar.
14. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi 8 Ocak 1918'de Amerikan Başkanı Wilson tarafından yayınlanan Wilson ilkelerinde yer alan konulardan birisi değildir diye sormuş. Self-determination'ın sağlanması, yani her millet çoğunlukta olduğu bölgede kendi kaderini kendisi tayin edecek. En önemli maddesiydi zaten. Osmanlı Boğazlarında Uluslararası Komisyon'un kurulmasından yine Wilson prensiplerinde bahsedilmişti. Paris Barış Konferansı'nda ise İtilaf Devletleri tarafından yönetilmesi kararı alınmıştı. Devletlerin silahlanmalarının önüne geçilmesi, yine sadece güvenliklerini sağlayacak kadar silah bulundurmaları gerektiği söylenmiş. Devletler arası barışı sağlamak için Cemiyeti Akvam'ın kurulması öngörülmüş Wilson prensiplerinde. Ancak Osmanlı ülkesindeki azınlık haklarının korunmasıyla ilgili herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Azınlıklara siyasi sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıkların tanınmaması ise ilk kez Erzurum Kongresi'nde, kapitülasyonların kaldırılmasına dair bilgi ise, yani madde ise ilk kez Misak-ı Milli belgesinde yer almaktadır arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz ise milli mücadele döneminde oluşturulan yerel direniş cemiyetleridir. Bunlar içerisinde Kilikyalılar, Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Kilikya, Adana'nın eski adı biliyorsunuz. Adana'da yani Çukurova bölgesinde Ermenilere karşı mücadele eden cemiyettir. Şark Vilayetleri yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ise yine Erzurum ve civarında Doğu Anadolu bölgesinde kurulmuş olan Ermenilere karşı, Ermeni çetelerine ve Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'ne karşı mücadele eden cemiyettir. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti de yine aynı şekilde Ermeni işgallerine karşı Trabzon ve çevresinde mücadele veren cemiyetimizdir. Yukarıdaki cemiyetlerden hangileri Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Ermeni isyanlarına karşı mücadele ettiği savunulabilir dediğinde cevabımız bu sebeple 1 ve 3 olacaktır. Üçü de Ermenilere karşı mücadele etmiştir. Bu cemiyetler daha sonra Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecek, milli mücadele tek elden yönetilmeye başlanacaktır. Aşağıdakilerden hangisi arasında neden sonuç ilişkisi kurulamaz diye bir sorumuz var. Amasya Genelgesi Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulması. Sivas Kongresi İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılması. Havza Genelgesi işgallere karşı düzenlenen mitinglerin artması. Erzurum Kongresi Misak-ı Milli sınırlarının belirlenmesi. Paris Barış Konferansı İzmir'in Yunanistan'a bırakılması. Arkadaşlar her birisi neden sonuç ilişkisi içerisindedir. Ancak A şıkkında Amasya Genelgesi değil, bu Amasya görüşmeleri veya Sivas Kongresi'nin toplanması olması gerekiyordu. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkıdır. Amasya Genelgesi ile görüşmeleri acaba birbirine karıştırıyor musunuz diye sorulmuş bir soruydu.
Aşağıdakilerden hangisi? Yeni bir soru. Mustafa Kemal'in milli mücadele döneminde üstlendiği görevlerden birisi değildir. Erzurum Kongresi Başkanlığı, Mebusan Meclisi Üyeliği, Heyeti Temsiliye Başkanlığı, Sivas Kongresi Başkanlığı, Batı Cephesi Komutanlığı. Arkadaşlar unutmayalım ki Mustafa Kemal eğer ki bir yerde başkan seçilecekse tabii ki o başkan olur. Ancak burada Mustafa Kemal Batı Cephesi Komutanlığı yapmamıştır. Başkomutanlık yasasıyla birlikte Mustafa Kemal Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz yani Başkomutanlık Meydan Muharebesi Başkomutanlık sıfatıyla yürütmüş. Burada Batı Cephesi Komutanımız İsmet İnönü'dür arkadaşlar. Bu sebeple cevabımız Edirne şıkkı. Muazzam bir soru ve çıkabilecek tarzda bir sorudur. Lütfen dikkat edelim, bilelim. Yine Murat Yayınları gayet güzel bir denemeyle karşımıza çıkıyor. Evet, bir diğer sorumuz 1. TBMM'nin kurucu bir meclis özelliğine sahip olduğuna durumlardan hangileri kanıt olarak gösterilebilir diye sormuş. Arkadaşlar teşkilat esası, şimdi önce şunu konuşalım. Kurucu meclis sıfırdan anayasa yapan meclis. Yani var olan anayasayı kökten değiştirip yepyeni bir anayasa yapan meclise biz kurucu meclis diyoruz. Şu an günümüzde meclisimiz yani hükümetimiz tarafından, ya pardon TBMM tarafından yapılan 2017 değişiklikleri var mesela en son. Bu var olan 1982 anayasasında yapılan eklemelerdir. Biz bunlara tali kurucu iktidar deriz hatta. Asli kurucu iktidarlar tarafından sıfırdan yapılan anayasaya biz kurucu meclis tarafından yapılmış olan anayasa deriz. Bunun tek özelliği anayasa yapılması. Bakın o zaman biz birinci şıkta bakıyoruz. Teşkilat-ı Esasiye yasasının kabul edilmesi. Evet. Eğer ki Teşkilat-ı Esasiye anayasası sıfırdan yapılmış bir anayasaysa ki öyle, 1876 Kanuni Esasi'nin birçok özelliğini değiştirerek, yani daha doğrusu hatta tamamen farklı bir anayasa koymuş. Ancak hukuk alanında, yani sosyal hukuk içerisinde 1876 Kanuni Esası'ndan faydalanmıştır. Ama bu bir kanundur, anayasa değildir. O yüzden cevabımız arkadaşlar yalnız birdir. Diğer şıkları da görelim. İstiklal mahkemelerinin açılması ve düzenli ordu birliklerinin kurulması yine kafanızı karıştıracak. Evet, tabii ki aynı meclis, yani 1. TBMM tarafından yapılan işlemlerdir ama Burada bir anayasa yoktur. İstiklal mahkemelerinin kurulması kanunla gerçekleşmiş. Düzenli orduların ordu birliklerine geçiş kararı yine kanunla gerçekleşmiş. Bu sebeple arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye Kanunu dolayısıyla cevabımız yalnız birdir arkadaşlar ve bu ezberdir. TBMM neden kurucudur? Çünkü Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul etmiş. TBMM neden ihtilalcidir? Ya da Güçler Birliği, çünkü Güçler Birliği ilkesi esastır arkadaşlar. Bu özellikleri ezbere birbirine bağlamamız gerekiyor. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz öyle. Yeni Türk Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi İnönü Muharebelerinin kazanımları arasında yer almaz? İtalya'nın Anadolu'dan çekilme kararı alması, Tekalifi Milli Emirlerinin yayınlanması, Afgan Dostluk Anlaşması'nın imzalanması, Moskova Anlaşması'nın imzalanması, İstiklal Marşı'nın kabulü. Arkadaşlar her iki İnönü'yü de katmış burada. Birinci ve ikinci diye ayırmamış. Zaten İtalya'nın Anadolu'dan çekilme kararı alması ikinci İnönü, Afgan Dostluk Anlaşması birinci İnönü, Moskova Anlaşması'nın imzalanması birinci İnönü, İstiklal Marşı'nın kabulü yine birinci İnönü muharebelerinden sonra gerçekleşmiştir. Tekalifi Milli Emirlerinin yayınlanması ise Mustafa Kemal'in 8 Ağustos 1921'de Başkomutanlık yetkisiyle ilk çıkardığı kanundur. Tekalifi Milli Emirlerinin yayınlanması Kütahya Eskişehir Muharebesi'nden sonra gerçekleşmiştir diye biliyoruz. Evet, sonraki sorumuzla devam edelim. Milli mücadele döneminde Güney cephesinin kapanmasına ve Fransız işgalinin son bulmasına zemin hazırlayan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Lozan Barış Anlaşması, Sakarya Meydan Muharebesi, Mudanya Mütarekesi, Büyük Taarruz, Gümrü Anlaşması. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Güney cephesinin kapanmasına ve Fransız işgalinin son bulmasına Sakarya Meydan Muharebesi de hazırlamıştır. Batı'da kazandığımız askeri zaferler Güney cephesinde bize diplomatik başarıyı getirmiştir. Bu yüzden cevabımız Bursa'dır. Cevapta aslında hep, yani ilk okuduğunuzda soruyu Ankara Anlaşması'nı ararsınız. 1921 Ankara Anlaşması, evet, Fransa Güney cephesini kapamıştır. Güneyden çekilme kararı almıştır. Ama buna sebep olan olay ise Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıdır arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzla yine devam ediyoruz. Bunları yapıştırmak çok zor. Evet, bir soru şurada kalmış. Buradan bakalım. Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlerin devlet dairelerinde çalışmasına müsaade edilmesi aşağıdakilerden hangisiyle sağlanmıştır?
Lale Devri, Islahat Fermanı, Nizam-ı Cedid Devri, Tanzimat Fermanı, Sened-i İttifak. Arkadaşlar 1815 Lale Devri, 1856 Islahat Fermanı, Nizam-ı Cedid dönemi, Tanzimat Fermanı 1839 ve 1808 Sened-i İttifak. Burada 1854-56 Kırım Harbi sonrasında yapılan Paris Anlaşması, Paris Barış Anlaşması'na ek bir madde olarak Islahat Fermanı yayınlanmış ve gayrimüslimler lehine de ıslahatlar yapacağımıza söz vermişiz. Yaptığımız bu ıslahat fermanıyla gayrimüslimlerin tek memur olabilme, tek başına ticaret yapabilme, mahkemede şahitlik edebilme ve aynı zamanda bedelli askerlik yapabilme gibi haklara sahip olmasını sağlamışız. Bu yüzden cevabımız yani gayrimüslimlerin haklarının genişletilmesi ıslahat fermanıyla gerçekleşiyoruz. Evet, bir sonraki sorumuzda aşağıdakilerden hangisi 3 Mart 1924 tarihli yasaların sonuçlarından birisi değildir? Arkadaşlar 3 Mart 1924 halifenin kaldırılmasıdır. Bu ezbere bilmeniz gereken bir tarihtir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulması, Osmanlı hanedan mensuplarının yurt dışına çıkarılması, Şerriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılması, Osmanlı Devleti'nin resmen son bulması, ordunun siyasetten uzaklaştırılması. Arkadaşlar burada Osmanlı Devleti'nin resmen son bulması 1 Kasım 1922 saltanatın kaldırılmasıyla gerçekleşmiş. Bu sebeple diğerleri ise 3 Mart 1924 halifeliğin kaldırıldığı gün gerçekleşen olaylardır. Bu sebeple cevabımız tabii ki Denizli'dir. Evet, bir sonraki sorumuzda İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy aşağıdakilerden hangisine armağan etmiştir? Arkadaşlar Taceddin Dergahı'nda yazdığı, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açılan yarışmaya katılmayan ancak o dönemin Milli Eğitim Maarif Bakanı, Müdürü, Nazırı, konuşamadım, <laughs> Maarif Nazırı Hamdullah Suphi'nin isteğiyle Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılmış olan İstiklal Marşımız Şanlı Türk Ordusu'na armağan edilmiştir elbette. Milli Eğitim Bakanlığı da şeyi açan, yarışmayı açandır. Türk gençliğine biliyorsunuz Cumhuriyetimiz armağan edilmiş. TBMM'ye Türk cevabımız değil. Cevabımız Şanlı Türk Ordusu olacak arkadaşlar. Evet, geldik bir sonraki soruya. Aşağıdaki inkılap ve ilke eşleştirmelerden hangileri arasında ilişki kurulamaz? Saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilik ve cumhuriyetçiliğin ilk aşamasıdır. Çok önemlidir. Sınavda çıkar arkadaşlar. Kabotaj kanunu devletçilik demiş, değildir. Bakacağız. Toprak reformu yani topraksız köylüye toprak dağıtılması halkçılıktır tabii. Halkın yararınadır. Türk Medeni Kanunu'nun kabulü laikliktir.
Mecelle dediğimiz şerri hükümler ortadan kaldırılmış. Yerine arkadaşlar modern hukuk devletine uygulanmış, İslam Medeni Kanun devletine uyarlanmıştır. Laiklik. Kılık Kıyafet Kanunu inkılapçılıktır ve Kabotaj Kanunu milliyetçilik. Bu yüzden cevabımız Bolu'dur. Kabotaj Kanunu daha önce genel kültür KPSS tarihte sınav sorusudur. TTK, TDK ve Kabotaj Kanunu öncülüğü vererek hangileri Atatürk'ün milliyetçilik ilkesidir diye sordu. Kabotaj Kanunu Türk denizcilerinin Türk karasularında serbestçe dolaşabilme hakkıdır. Kaldı ki biz milliyetçilik hep Türk kelimesini ararız. Bu yüzden cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Yani Kabotaj Kanunu devletçilik değildir. Milliyetçilik ile bütün diyoruz. Evet, sorularımızın. Muhtarlık, milletvekilliği, meslek seçimi. Yukarıdakilerden hangileri Atatürk döneminde kadınlara tanınan haklar arasında yer alır? Arkadaşlar kadınlara tanınan bütün haklar zaten Atatürk döneminde verilmiştir. Ezberden buna da gidebilirsiniz. Muhtarlık, milletvekilliği ve meslek seçimi Atatürk döneminde kadınlara verilen haklar arasında arkadaşlar. Kadınların erkeklerle tamamen eşit haklara sahip olması kaç yılındadır diye sorsa 1934 deriz. Çünkü milletvekilliği seçme ve seçilme hakkı, yani siyasi hakların da elde edilmesi, kadın ve erkek eşitliği hem siyasi hem sosyal hem de hukuk alanında çoktan sağlanmış oluyor. Böylece cevabımız 2 ve 3 arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzda İtalya ve Almanya'nın revizyonist politikalarına karşı 8 Temmuz 1937 Türkiye liderliğinde kurulan birlik aşağıdakilerden hangisidir? Bağdat Paktı, Balkan Antantı, Akdeniz Paktı, Sadabat Paktı, Küçük Antant. Arkadaşlar revizyonist kelimesini ilk defa bu yıl ÖSYM Genel Kültür Sınavında 2020 sınavında sordu. Bu yüzden Murat Yayınları da hemen güncel sorusunu sormuş. Revizyonist politikaya karşı, yani değişken politikalarına, yeni politikalarına karşı demek istemiş. Türkiye liderliğinde kurulan birlik. İtalya ve Almanya'nın saldırgan politikasına karşı Türkiye Cumhuriyeti doğusunu, ülkesinin doğusunu ve batısını güvence altına almak istiyor. Ve bu sebeple arkadaşlar Balkan Antantı, Sadabat Paktı gibi anlaşmalar, antantlar yapıyor. Bu antantlar içerisinde arkadaşlar 8 Temmuz 1937 tarihli olan Sadabat Paktı'dır. Balkan Antantı ise 1934 tarihlidir. İran, Irak, Afganistan ve Türkiye tarafından imzalanan bu pakta Hatay meselesi sebebiyle Suriye katılmamıştır. Pakistan ise henüz kurulmadığı için katılmamıştır. Çünkü kuruluş tarihi 1947'dir arkadaşlar. Yani katılmamış olan devletleri de bilmemizde fayda var. Cevabımız Sadabat Paktı'dır böylece. Evet, bir sonraki sorumuzda Türkiye Cumhuriyeti'nde Atatürk'ü Koruma Kanunu olarak da bilinen, günümüzde geçerliliği devam eden Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun aşağıdaki hangi hükümet döneminde kabul edilmiş? Beklenen bir soru. ÖSYM henüz sormadı. Atatürk'ü Koruma Kanunu olarak da bilinen bir kanundur arkadaşlar. İsmet İnönü, Refik Saydam, Adnan Menderes, Süleyman Demirel ve Turgut Özal'ı vermiş şıklarda. Her ne kadar ki konuyu hiç bilmezseniz İsmet İnönü diye işaretlemek istersiniz gönlünüzden. Ama dönem Adnan Menderes dönemidir. Ve Demokrat Parti zamanıdır. 1952 tarihinde Atatürk'ü Koruma Kanunu'yla Atatürk'e karşı aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun düzenlenmiştir. Hakaret eden vesaire bunlar kanunla ceza hukukuna tabi tutulacaklardır. Evet ve sanırım son sorumuz 8 Aralık 1991 tarihinde Bolşevik Anlaşması ile kurulan Bağımsız Devletler Topluluğu'nun günümüzdeki üyelerinden birisi değildir diye sormuş. Ermenistan, Moldova, Belarus, Azerbaycan, Gürcistan. Arkadaşlar cevabımız Gürcistan'dır. 2008 yılında Bağımsız Devletler Topluluğu'ndan ayrılma kararı almış ve resmi olarak 2009 yılında da ayrılmıştır. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Evet, böylece bir denemenin daha sonuna gelmiş. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hayatın akışına kapılıp tarih çalışmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki denememizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.